Evet arkadaşlar, yeni bir CSD 21 videosuyla karşınızdayım. Stars FC'den devam ediyoruz. Yalnız şöyle yapacağım artık. Stars FC'yi biraz hızlandıracağım. Seri seri her maçı izlemeyeceğim. Yani maçlara biraz atlayarak gireceğim ki hızlanalım bakalım kulübümüz neler yapıyor, oyuncularımız neler yapıyor. Hem oyunun hızı açısından iyi olsun. Çünkü şunu biliyorum ki sizler de telefonunuzda oyun oynarken hızlı hızlı gidiyorsunuz. Çok ağırdan hareket etmiyorsunuz benim gibi. Ben de en azından sizin hızınızı eşitleyeyim. Beraber gidelim. En azından şu yarı dönemi ve transfer sezonuna bir gelelim ki ne yapıyoruz, ne ediyoruz. En son biliyorsunuz ki hocamızı gönderdik. Ondan bahsediyorum bunlarda. Al işte hızlı gittik. Bakın gördünüz mü? Kırmızı kartı görüp işte bu talihsizler olacak ama en azından hem rebuild'ler yapacağım hem de başka oyunlar da oynayacağım. Bu oyun hakkında zaten verebileceğim çoğu şeyi verdim ama ben normalde de serisine devam edeceğim. Yani kendim de oynayacağım. Zevk alarak oynuyorum. Ben şu an bunun videosunu çekmesem emin olun telefonda böyle devam ediyor olurum yani. Ama en azından hem telefonda devam ediyorsam size de paylaşmak istiyorum. Ama şöyle yapacağım. Telefonu nasıl oynuyorsam hem bilgilendirmeyle kafadan düşündüklerimi açıkça düşüneceğim. Sizler de öğrenin diye. Hem de güzel bir seri yapmak amacım. Bundan sonraki video büyük ihtimalle rebuild videosu olacak arkadaşlar. Daha hangi takım olacağımı bilmiyorum. Karar vermedim. Yani Trabzonspor mu, Fenerbahçe mi, Galatasaray mı, Beşiktaş mı? Hakikaten hangisini alacağımı karar vermedim. Bu sefer hiç ellemiyorum. Bu arada Bozura iyileşmiş. Umarım Bozura'nın golü olur ve maçı alırız diyeceğim ama çok sıkıntılı. Aynen öyle. Bak lig sonuncusunda bile yeniliyoruz şu an. Çünkü hızlı hızlı gittiğimiz zaman sizde ne oluyor görün. Ben o yüzden diyorum size, bakın harbiden lig sonuncusuna mı yenildik? Aynen öyle, lig sonuncusuna yenildik. Hiç puanı 7-8 puan olan adama yenildik. Şu an sinirlendim. Evet. Şimdi şöyle yapacağız gençler. Hızı arttıracağım. Biraz oyunla alakalı konuşalım diye hızı arttıracağım. Bu oyunun eksiklerinden bahsedeceğim. Artılarından ve eksilerinden bahsedeceğim. Bir kere eksileri şunlar. Oyunda en büyük eksiği antrenman modu yok. Ben istediğim herhangi bir oyuncuyu geliştiremiyorum. Antrenman modu yapamıyorum. Ekleyemiyorum. Bir kere antrenman modunun gelmesi lazım. İkincisi oyuncular eyvallah yeni bir kulüp oluşturulduğunda belki gelmeyebilir ama emin olun reboot yaparken de göreceksiniz bunu. Her oyuncu istediğimiz şekilde alamıyoruz. Resmen seni kazımıyorlar. O da neden dolayı? Para istiyor oyun birazcık da. O B lisans, A lisanslar falan. Oh iyi, transfer sezonu geliyor bu arada. Transfer sezonu geliyor, şu an heyecanlandım. Transfer sezonları iyi bari yenilmedik. 2-2 kaldık. Çelik kim ya? 2 tane gol attı bize. Hayret. Tamam, bu beraberlik güzel. En azından yenilmedik. Amacımız hala ilk 6'ya girmek.
Yani bu şey gibi değil. Bir FIFA 2020'nin kariyer modunu yapmıyorum. Öyle olsa bir tane maçı kendim oynayıp izleteyim size. Zevk alın ama şu an eminim ki bir iki maç yaptığımda zevk alıyorsunuzdur belki ama daha da zevkli olmuyordur. Hızlı gidersem en azından onu düşündüm. Daha da keyifli olabilirsin için. Bu arada 63 defans var 23 yaşında. Aslında kötü bir oyuncu değil ama daha da iyisini buluruz diye düşünüyorum. Biraz bekleteceğim bunu ben. Beklesin o abi. Devam edelim biz. Aylık maaşımızı aldık. Tamam, onaylıyorum bana. Bak, ilk defa birisiyle ilgili şey verdim. Oyuncu da tartışmış. Ben seni destekliyorum dedim. Şimdi bütçeme bakacağım önce. Mali durum. <clears throat> Tamam, şu an bütçem var. Maaş bütçem olmayabilir. Maaş bütçem az olabilir. Ona bakabiliriz. Ama hemen bir transfer sitesine gidip en azından bir tane ön libero dediğim gibi. Bir de şey almak istiyorum gençler kadroya. Adını siz söyleyin. Orta saha. Şimdi oyunculara göz at diyelim. Oyuncu pozisyonu defansif orta saha olsun. Kontrat durumunda serbest. Bakalım gençlerden kimler var? Güzel oyuncular var mı yok mu? Kontrat durumunu transfer öyle yapmayacaktık. Yanlış yaptık. Çok iyi adamlar yok gibi. Bu Langer biraz 22 yaşında. Ondan daha iyisini buluruz. 22 yaşına gelmiş, daha 62 daha az. Yani bunlarda şu an bedava para verip ilerlemek istemiyorum. Bende Karnıçı var biliyorsunuz. O daha iyi. Şöyle yapalım. All diyelim. Hepsine bakalım bir. Kimler? O Abdülkadir Ömür mü? 34 yaşında mı? O hangi Abdülkadir gençler? Ömür mü? 34 yaşında. Oğlum sene kaçtayız? Daha bir sene doldurmadık bu. Niye böyle yaşlandırırlar adamı? Daha 17, 18, aman 20, 22 yaşındaki adamı. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Şu an hiç tadım açacak bir adam yok. Ama sizler demiştiniz. Abi şunu al bunu al diye. O hatırladıklarımdan gideceğim. Onları da yani sizin yorumlarınızdan hareket edeceğim. Yorumlarınızda birkaç tane demiştiniz ya abi şunu alın bunu alın vesaire. Güzel adamlar var diye. Onlardan gidelim. Ben şimdi kafamdan buradan gidip de saçma sapan bir adam almak istemiyorum yani gençler. Şimdi ne yazmıştınız bana?
Evet arkadaşlar, bir yorumda arkadaşımızın bir tanesi K. Abdülkadir diye birisini yazmış sanırım. Abdülkadir Ömür değil. Şunlardan birisi büyük ihtimalle. O da şu olabilir. Zaten şöyle hemen şu işareti gördüğünüzde oyuncu kulübe katılma isteksiz diyor. Bu adam bize gelmez zaten. Ama sizin için şöyle yapabilirim. Göstereyim girişimde. Gördünüz mü? Yani görün. Ben bir bedava bu adama para vermek istemiyorum. Zaten o adam bize gelmez diye düşünüyorum. Bir de Özer Su vardı sanırım. Özer. Özer'e de bakayım bir. Özer midir? Ozer midir? Araştır bakalım. Oha, bu kimmiş lan bu arada? Bu o değil de bir dakika. Ha, 31 yaş, 34 yaşında. Bunlar çok yaşlı. Bunlar çok yaşlı. Şöyle yapabiliriz gençler, bir de aklınızda bulunsun. Şuradan lig tablosu Hollanda. Buradan Türkiye Süper Lig 1. Lig'de oynayan iyi takımlar. Mesela Bursaspor. Bursaspor iyidir biliyorsunuz. Oy! Oğlum bu ne lan? 79. Tabii ki bunu alamayız da 6 milyon. Oha! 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 Bursalı olduğum için gençler, şu gençlere bakıyorum bir. Güzel bir adamları falan var mı? Bu 23 kadrosunda kimse var mı? A. Akman. A. Şey. Ne Akman'dı bu ya? Biliyorum bu çocuğu. Forvet. Bu adam iyi bu arada. Girişimde bulunacağım. 500 bin istiyorlar. Genç bir çocuk merkez forvet oynuyor. Ya şöyle düşük teklif versem verirler mi? Vermez. O iyi vermezler tabii. Bu çocuk bu arada çok güzel gençler. Sağlam bir adam yani. Hakikaten sağlam bir adam. Bu arada maçlarımıza devam edelim arada. Şey oyunu var Steam'de. Ona başlamayı düşünüyorum başka bir oyun olarak. Yine sizlerin önerilerinden istifade ediyorum. Online 11 miydi? Pro Online miydi? Öyle bir oyun vardı. Neydi ya? Adını unuttum gençler, bir saniye. Hazır maçı yaparken onu da söyleyeyim size. Neye başlayacağımızı da bilin en azından. Pro 11. Hem mobilde var, Steam'de de var bu oyun. Mobiline de başlayacağız. Mobil game oyunlarını oynadığım için oğlum biz mi attık, biz mi yedik? Benim forvetimiz, golü formumuz yok zaten. Biz yemişik. 2-0 maçı kaybettik. İşte şu an gördüğünüz gibi yani ne kadar çok maç atlarsanız o kadar çok kaybedersiniz gençler. O yüzden atlamayın, geçmeyin. Ben şu an takım bildiğin yakıyorum çıra gibi. Çıra gibi yanıyorlar şu an gençler. Genç Yıldız'la Pro Sözleşme. Kimmiş bu? Bizim adam değil herhalde. Yok, bizim adam değil. Bu arada dikkat ettiniz mi? Ne kadar pahalıydı adamlar ya. Bak şeyde Türkiye Ligi'nde 1. Lig'de bak 1. Lig'de Bursaspor adamları. Hadi onlar tam Altın Ordu'nun adamları diyorlar bu arada.
Gençler iyi olabilir. Burada çok güzel gençler çıkıyor ama çok güçsüz bunlar. Şöyle genç 20'li yaşlarında, 22 yaşında ama 58 olmaz. 21 yaşında bak bu adam da pahalıdır büyük ihtimal. 190 bin mi? Ya şu adamı mesela alabilsem daha 21 yaşında. Şuna bakar mısın güzelliğe ya? Of, bu çok güzel değil mi ya? O adamı alabilirdim mesela. Trabzonspor'un büyük bu arada gençleri çok iyidir gençler. Bu 23 bakalım kimler var. Cambaz 22 yaşında, orta saha gelmez ama. Aa, yeterli bütçesi yok. Ne kadar? Oo, 2.1. Aa, bizim paramız yok ki şu an bunları alacak. Biz var ya, biz seriden buna devam edeceğiz gençler. Yani ben zevkli zevkli gitmek istiyordum ama maçları izleyerek hakikaten ilk 6'ya girmem lazım bu arada. Ben şu an vurdura vurdura gidiyorum ama eğer bu maçı da kaybedersem bundan sonrakilerde bu şekilde devam etmeyeceğim. Çünkü 3 maç yaptım. Biri beraberlik, 2 mağlubiyet aldım. O yüzden o şekilde devam etmektense sağlam sağlam devam ederim. İzlemek isteyen kardeşlerimiz izler. Diğer arkadaşlarımız da diğer videolarımıza bakar ama bunda en azından bu şekilde gitmeyelim. Çünkü benim amacım 2000 CSD 20'de olduğu gibi bunda da güzel bir derece yapmak. Hakikaten ben CSD 20'de 500-600K parayı gördüm. B lisansını falan aldım. Yani baya baya yükseldim onda. Şu an bu maçı almamız güzel oldu. Neredeyse intihar ediyor. Puan durumu o kadar saçma ki. Şuraya bakar mısınız? Yani 24, 31, 7 puana çıktı ve şu an kulübün istediğini yapamıyorum. Büyük ihtimal kovacaklar beni. Eğer bu maçı da almazsam şu an vurdura vurdura gidiyorum. Niye gidiyorum? Az önceki maçı aldığım için gidiyorum. Bir tane daha yapacağım. Ne zaman ki kaybederim o zaman duracağım gençler. Şeye devam edeceğim. Normal maçları izlemeye devam edeceğim. Öyle daha taze, daha da güzel oluyor biliyorsunuz. Yani bunun keyfi de burada zaten. Bir önceki o dediğiniz oyun adında hiç bilgim yok. Daha önce oynadığımı düşünmüyorum Pro 11'i. İnşallah güzeldir. Online'mış o da. Kartlı falan oyuncular açıyorsun. Legend oyuncular falan var sanırım. Biraz özet baktım da. Güzele benziyor. Kötü değil. O yüzden düşünüyorum. Başka oyunlar varsa onlara da bakacağım. Sürekli yeni yeni videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hadi bakalım bu maçı bakalım alabilecek miyiz? Vallahi bu maçı da aldık. Bu çok güzel oldu ya. Bak şu an çok tatlı oluyor işte. Son iki galibiyet. Bu çok çok güzel oldu arkadaşlar bizim için. Herkes alıyor ama galibiyet şu an. Biraz sıkıntı. Onların kaybetmesi lazım. Şu 6. sıradaki adamların kaybetmesi lazım. Hala kaybetmediler. Bu biraz beni düşündürüyor şu an.
Bana sıkıntı olacak bu. Ben bu arada şey yapacaktım. Destanoğlu'nu oynatmam lazım. Destanoğlu'nu oynatmıyoruz. Şu hocayla bir görüşüp şey yapmam lazım aslında arkadaşlar. Adını... Oo, benim en iyi Decker mı? Vay be. Hocam sana bir taktik tavsiyesi vermek istiyorum ben de. Eğer kabul edersen tabii. Şöyle yapalım. 3-5-2 değil de 4-4-2D'ye dön. Tamam mı? Tedbirli oynama, saldır. Düşük baskı değil, dengeli olsun. Olur mu? Eyvallah. Bak böyle güzel olur işte. Bak kabul etti. Tamam hocam, ikinci maç istediğinizi yapacağım dedi. Gerçi 2'de 2 yapıyor adam ama şu an 50'lik. İnşallah. Ya bir tamam hocam, istemiyorum ya. Ne istiyorsun benden? Mail atıp durma bana. Allah Allah. Ras Pentano'da. Oha, Kanutçu. Kanutçu'yu kiralamak istiyorlar. Hocam ben kiralamak istemem. Daha 20 yaşında. Bak bu adamın o kadar büyük potansiyeli var ki. Bilmiyorum, hatırlıyor musunuz? Bu adam geldiğinde vallahi şu an üşenmeden bakacağım. İlk videomuza bakacağım. Hakikaten şu an bildiğiniz YouTube'a girdim. Videoma bakıyorum. İlk CSD kariyer 21'e başladığımda bu adamın Garnacho kaçmış. Ben aldığımda kaçmış, ona bakacağım arkadaşlar. Merak ettim. Tamamen merakımdan. İkinci videoda alıyordum galiba. Öyle hatırlıyorum. İkinci videoda transferleri yapıyorduk. Evet hocam, yaptım mı transferlere bakalım bir. Şurada yapmışım galiba. Göster hocam. 61'miş abi. Gördüm. 61'miş, şu an 64 olmuş. Gayet güzel, gayet güzel. Kiralamayı görüşelim. Reddedeceğim tabii ki de. Açayım telefonunu. Hı hı. Hayır, vermiyorum. Arttırıyorsun. Yok, yine de vermiyorum. Vermem çünkü takımın bel kemiği şu an. Ön libero'nun bir tane o var zaten. Gerek yok. Onun değeri ne kadar artmış ona bakacağım bir. Garnacho abi ilk 5'e hala giremedin mi sen? Neredesin? Bunun değeri niye artmıyor ya? 650 bin de gerçi kötü değil. En pahalımız kim? 850 bin. Bekir o da kaptan. Olsun, güzel, kötü değil şu an. Ya hocam Allah aşkına ya. 17'lik adam da gerek yok ona ya. Gerçi onlara bakmak lazım aslında. Potansiyel raporu al diye bir şey var. Bak ben onu size göstermeyi unuttum ya. O potansiyel raporu almak çok önemli aslında bu oyunda. Benim onu alıp size göstermem lazımdı. Harbiden unuttum. Ya hocam şu spiker gelip bana soru sorduğu zaman ben deliriyorum. Ah be, yenildik. Kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Aşırı kötü oldu bu. Hiç gerek yoktu Tamer. Yani ligin sonuna bakar mısın ya? Oğlum lig bitecek. 27, 24, 23 saçma sapan bir puanlama sistemi şu an. Gidiyoruz öyle ama nereye gidiyoruz hiç belli değil. Neyse gençler, videoyu şu an burada sonlandırayım. Daha da kasıntı olmasın sizler için. Ama bir tane daha maç yapayım ya.
Ben sana fon vereceğim. İşte şu fondan bahsediyordum. 25 bini burada vereceğim onlara ben gençler. Kulübe hibe ediyorum. Fon sağlıyorum. Gördüğünüz gibi param 6000'e düştü. Şu eksileri kırmızıları gidereceğim artık. Ligin sonu geliyor. Ligin sonu geldiği için hocayla da aramız kötü olmasın. Şu an transfer listesine bir kere daha bakacağım. Belki güzel adamlar gelmiştir. Bu arada zayıf disiplin dedim hocaya da. Hoca da biraz kızmış olabilir bize. Şöyle yapalım. Kontrat durumu serbestlerde birileri var mı güzel? 31 yaşında, 32 yaşında, 28 yaşında yok. Yok, hala hiç kimse gelmemiş. Ya ben genç adam almak istiyorum. Ben yaşları sevmiyorum arkadaşlar. Benden 26 üstü bu yaşlı geliyor. Futbolda 26 üstü bana artık yaşlı geliyor. Niye öyle oldu bilmiyorum ama <laughs> yaşlı geliyor yani. Bu arada U23 takımımız da maçlara başladı. Maçları yapmaya başladılar arkadaşlar. Şöyle U23 kadromuzda da bu kimmiş? Maşallah. Maşallah hocam. Bravo size. Şunlar var. 1, 2, 3, 4. 4 kişi var. M Çelik. Arkadaş bu M Çelik bize gol atan adam değil miydi? Yanlış mı hatırlıyorum? Allah Allah. Bizim takımda. Saçmalık. Hadi oğlum şunları yenin. Videomuzu güzel sonlandıralım. Tatlı sonlandıralım arkadaşlar. Haydi bakalım. Alın bu maçı. Almadan gelme oğlum. Olur. Olur. Yenilmediniz yine. Hadi yine de kızmıyorum sizlere gençler. Kızmıyorum yani. Yenilmediniz. O da olur. Tamam. Transfer sezonu da sona erdi. Raspantino'ya bak. Raspantino'nun transfer sezonunda bitirdik arkadaşlar. Şu an ligi göstereyim. Toplam 10 maçımız kaldı. 15. sıradayız. Gereken puan 9. Umarım olur. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın gençler. Sizleri seviyorum. Bay bay.